Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarımda flashlar, flash disklerden bir tanesini kullanmak istediğimde e, kullanamadım. E, bilgisayar tanımadı. Farklı portlar denememe rağmen e, bilgisayarın penceresinde flash diskimi göremedim. E, belki dizüstü bilgisayarın portlarından kaynaklı bir sorun olabilir veya işletim sisteminden dolayı olabilir dedim. Ve masaüstü bilgisayarımda da denedim. Windows on yüklü başka bir bilgisayarda denedim. Orada da yine erişemeyince flash diskime, bu durumda bilgisayar üzerinde sağ tıkladım. Yönet dedim. Açılan pencereden disk yönetimine geldim. Burada bilgisayarımıza takılı olan hard disk, C D ROM, D V D ROM, flash disk gibi aygıtlarınızı görebilirsiniz. Bu alanda alt kısımda flash diskimi gördüm fakat sekiz gigabaytlık flash diskimi böyle iki parça şeklinde gördüm. Ve isminde böyle P C, F I, F A T şeklinde yazıyordu. Burası ise ayrılmamış alan olarak bu şekilde gözüküyor. Zaten bu şekilde gözüktüğü için şu an bilgisayarın penceresinde flash diskimizi göremiyoruz. Bunu şu şekilde yaparak yeni basit üzerine sağ tıklayıp yeni basit birim diyerek oluşturabiliriz ve flash diskimizi kullanmaya başlayabiliriz. Ama bu durumda yine iki parça olacaktır. Bunu tek parça yapmak için benim şurayı da silmem gerekiyor. Sağ tıkladığımda ise Windows bana böyle bir seçenek vermiyor maalesef. Bu işlemi yapmama izin vermiyor. Bu durumda dediğim gibi yeni basit birim diyerek iki parçalı şekilde flash diskimizi kullanabiliriz. Şöyle hemen yapalım. Burada FAT otuz iki yerine N T F S seçmekte fayda var. iki gigabayt ve üzeri olan tek parça dosyaları kopyalamak istediğinizde FAT otuz iki izin vermeyecektir. O yüzden N T F S olarak seçtim. Görmüş olduğunuz gibi flash diskimi biçimlendirdim ve şu an burası D sürücüsü olarak birazdan gelmesi lazım. Bilgisayarın penceresini de açarsak karşımıza birazdan gelecektir. Evet, şu an işlemler tamamlandı. Flash diskimi artık görebiliyorum ve kullanabiliyorum. İçerisine bir tane dosya oluşturalım. Herhangi bir hata verecek mi? Şu an için hata vermedi. Yani flash diskimde şu an sorun yok. Virüslerden dolayı bazen bozulabiliyorlar ve, e, dosya yükleyemiyorsunuz veya belli bir yere kadar yükleyip sonrasında hata verebiliyor. Şu an tabii çok fazla dosya yükleyip onu test etmedim ama flash diskim hatasız gibi gözüküyor. Şimdi ben bunu tek parça yapmak istiyorum. Veya iki parça yapacaksam da üç gigabayta işte dört gigabayt şeklinde kullanılabilecek alanların olduğu bir bölümleme yapmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Windows üzerinde bu işlemi yapma şansımız yok maalesef. Bunun için üçüncü parti yazılımlardan, e, yanlış oldu. MiniTool MiniTool Partition Wizard Home Edition diye bir eski sürümünü kullanıyorum ben. dokuz ve onuncu sürümleri vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şu an bendeki sekiz.
Fark etmeyecektir. Benzer bir arayüz olacaktır. Simgeler değişebilir ama yine aynı seçenekler gelecektir. Belki ekstra birkaç özellik de onuncu sürümde gelmiş olabilir. Bakın, isterseniz başka bir markanın, firmanın programını da kullansanız, partition programını, EaseUS gibi, karşımıza gelecek olan pencere bununla yüzde doksan, yüzde doksan beş benzer olacaktır. Belki bazı seçenekler farklı olabilir. Simgeler vesaire onlar farklı olabilir. Ama sonuçta yaptıkları işler aynı. Ve bazılarında bazı özellikler dediğim gibi farklılık gösterebilir. Şimdi işte burada görüyorsunuz, bakın eski ismi bu şekildeydi. P C F I F E T diye. Hala eski ismini de görebildik burada. Ve şu an oluşturduğum yedi nokta kırk bir gigabaytlık alan. Şimdi Windows bize izin vermemişti. Ama bakalım burada yapabilecek miyim? Sağ tıklıyorum veya bir kez tıklamanız da yeterli. Şuradan delete diyebilirsiniz. Buradan delete diyebilirsiniz. Veya üzerinde sağ tıklayıp delete diyebilirsiniz. Şu an için bakın sildi. İngilizce olarak yazıyor ayrılmamış alan diye. Ama apply demedik, e, demediğim takdirde şu an bu yaptığım işlem geçerli değil. Aynısını bunun üzerinde de yapıyorum. Delete diyorum. Evet, birleştirme işlemini de yaptı. yedi buçuk yani yedi nokta kırk beş gigabayta çıktı. yedi nokta kırk beş gigabayta. Apply diyorum. Bu arada e, birleştirdikten sonra bir de flash ikiye ayırmayı görelim. Evet, tek parça oldu. Create diyerek buna bir isim verelim. Bu da isim vermemiz de şart değil. N T F S, evet, H olacakmış sürücünün ismi. Bu işlemleri hepsini bir arada da yapabilirdim. İlk başta apply dedim. Onu demeyip bu create oluşturma işlemini yaptıktan sonra, bütün işlemleri yaptıktan sonra da apply diyebilirdik. Yaptığımız adımları sırasıyla uygulayacaktır. Bunu hard disk üzerinde yaptığınız takdirde bazen işte restart istiyor, yeniden başlatmak istiyor ve siyah ekranda, dosya ekranında bu işlemleri yapıyor. Birkaç dakika bekledikten sonra işlemlerinizi tamamlayıp hard diskinizi birden fazla parçaya ayırabilir veya birleştirebilirsiniz. Bazen Windows'un e, disk yönetiminde istediğiniz alan boyutlarını da ayıramıyorsunuz. İzin vermiyor daha fazla küçültmeye. Ama bu programla Windows üzerinde çalışırken de yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz. Evet, şu an geldi. Bakalım bilgisayarın penceresine.
Evet, H olarak burada yedi nokta kırk beş gigabayt olarak bakın görebiliyoruz. Şimdi ben bunu iki parçaya ayırmak istersem ne yapabilirim? Buradan yeniden boyutlandır diyebilirim. Şu sağ tarafa geliyorum. Farem iki yönlü ok olduğu takdirde veya şurada görüyorsunuz zaten rakamlar değişiyor. Buradan da değiştirebilirsiniz. Bu sol taraftan yaptı. Bunu istemiyorum. Mesela üç buçuğa üç buçuk şeklinde yaklaşık olarak OK dedim. üç buçuk gigabayt, şurası üç nokta dokuz olmuş. Ama burası şu an, e, ayrılmamış, yani oluşturulmamış alan, ayrılmamış alan. Bunu da create diyerek tekrardan istersen burayı da parçalayabilirim ama sekiz gigabaytlık flash diski böyle bir iki gigabaytlık parçalara ayırmak da pek mantıklı olmayacaktır tabii. Evet, ikiye ayırdık. H ve I isimlerinde N T F S olacak formatları. Apply diyorum. Yes diyorum. Evet, yaklaşık bir dakika sürecektir bu işlem. Evet, bir dakika dedim ama biraz daha uzun sürdü. İki parça olduğu için ve flash disk yaptığımız için. Görmüş olduğunuz gibi iki parça haline geldi. Şimdi bilgisayarın penceresinden bakalım. Ekranda H ve I olarak görebiliyorsunuz. Flash diskimizi bu şekilde iki parça halinde kullanabiliriz. sekiz gigabaytlık flashlar için belki çok mantıklı olmayacaktır ama otuz iki, altmış dört ve üzeri flash diskler için işte kurulum, Windows kurulum flash hazırlayıp diğer kısımda programlar vesaire gibi diğer başka amaçlarla kullanmak istediğinizde ikiye ayırabilirsiniz. Böylece, e, çalışmadığını düşündüğümüz flash diski sağlam olup olmadığını kontrol ettik. Hatayı tespit edip, yani çalışan bir flashmış, yani bir sorun oluşmuş ama, e, virüslerden dolayı bazen tamamen kullanılmaz hale gelebiliyorlar. Böyle bir durumda değilmiş. E, bilgisayarın penceresinde göremediğimiz bir flash'ı kurtarmış olduk ya da daha doğrusu düzeltmiş olduk. Hatayı düzeltmiş olduk ve kullanılabilir hale getirdik. Ayrıca, e, birden fazla parçaya bölebileceğimizi gördük. Bunu sadece flash disk için değil, e, hard disklerimiz için de yapabilirsiniz yine bu programdan veya Windows'un kendi disk yönetiminden.
Bunun dışında e, parçalama işlemini bu Resize Partition'la değil de Split'te de yapabilirsiniz. Bunu tıkladığınızda şu an zaten bende boş alanlar çok fazla kalmadığı için çok fazla hareket etme şansım yok burada. Şurası koyu olan yer dolu alanlar. Bunu şurada gösterirsek daha uygun olacak. Bakın flash disk boş olduğu için yaklaşık ortadan ayırmaya, e, ayırmayı kendisi önerdi ama ben istediğim şekilde ayırabilirim. İster buradan ister alttaki kutulardan işlem yapabilirsiniz. Bunu dedikten sonra tabii ki apply dememiz gerekiyor. Undo diyerek de geri alma işlemi yapabilirsiniz. Discard diyerek de iptal edebilirsiniz. Değişiklikler kaybolacak diyor. Tamam dedim. Şimdi mesela C'de bir süre sonra yer kalmayabiliyor. D sürücüsündeki alanımız fazla ise, boş alanımız var ise C sürücüsüne format atmak yerine D'den C'ye aktarım yapabilirsiniz. Bu mekanik hard disklerde belki çalışmasında çok verimli olmayabilir ama format atmaktan sizi kurtaracaktır. Bunu ben daha önce yapmıştım. Yine burada göstermek istiyorum. Bunu yapmak için de extend komutunu, extend partition özelliğini kullanacağız. Bakın G sürücüsünde on yedi gigabayt boşmuş yaklaşık. Tabii kendisi için de biraz boşluk bırakacaktır diye tahmin ediyorum. Buradan en fazla işte on yedi gigabayt seçebilirim. Neredeyse tamamını C'ye aktarmış oldum. Tabii bu sefer de de G'de boş yerim kalmadı ve kırmızı hale dönecektir bu şekilde. Ama G'de ya da D'de artık sizin sürücünüzün ismi değişebilir. Buradaki boş alanınız fazlaysa C sürücüsüne bu şekilde tabii apply demeden olmayacak da apply diyerek boş alanınızı aktarabilirsiniz. Böylece format atmadan C sürücüsündeki boş alan uyarısından kurtulmuş olursunuz ve kullanmaya devam edebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.